Formsuzsan formuna dikkat et.
Tabii ya.
Eyyam yapmaya başlamışsan kalbine dikkat et.
Adama
Başka baskılar altında kalıyorsan bana bundan sonra dikkat edeceksin.
Yeme.
Bak.
Seyretme lan. Seyretme dana. Olabilir, beni ilgilendirmez.
He?
Beni ilgilendirmez. Kendi fikrini de beni ilgilendirmez.
Galatasaray sevinsin yani.
Bir Ahmet Hoca'ya dönelim. Ahmet Hoca'nın yorumunu
Üzülme.
Galatasaray şampiyon.
alalım. Hocaya bir yorum verin.
Üzülmesinler.
Hocaya bir yorum hakkı verin.
Galatasaray şampiyon olacaktır.
Bir müsaade eder misiniz hocam?
17 yıldır üzülmesinler.
Bir müsaade eder misiniz hocam?
Bir defa Galatasaray taraftarının bugünkü maça sevinmesi filan manasız.
Allah Allah.
İlk 20 dakika
Tabii ya.
Sevinmez ya, ne sevinecek?
Galatasaray iyi oynadı.
Yenildi.
İlk evet.
İlk 20 dakika iki tane net gol pozisyonu. Biri Volkan, biri ilerleyen dakikalarda ışıklar karaltılıp anlatacağım nedenden dolayı skor avantajını alamadı.
Direğe vuruyor.
Burak değil mi hocam? 3 tane.
Birinci manşeti veriyorum. Cüneyt Çakır oğlum gibidir, çok severim. Şimdiye kadar da Türkiye'de, Avrupa'da çok maçını seyrettim. Her maçta benden 10 üzerinden 9 almıştır en kötü. Her onun da hakemlik çıkışında babasının yapmadığı desteği diğer FIFA hakemlerinin kösteğine rağmen ben yaptım.
Adamsın.
Cüneyt, bu akşam Fenerbahçe sana rağmen kazandı.
Haydi.
Eğer formsuzsan formuna dikkat et.
Tabii ya.
Eyyam yapmaya başlamışsan kalbine dikkat et.
Adama
Başka baskılar altında kalıyorsan bana bundan sonra dikkat edeceksin. Utanmıyor musun Cüneyt? Birinci hata. Tartışmasız kırmızı. İkinci yarıda Emenike gole gidiyor. Olcan indiriyor. Yok top çaprazı, ne çaprazı? Emenike'nin bir metre önünde top yere vuruyor. Çapraza falan gitmiyor. Faulü veriyorsun. Faul. Sarı kart ne demek?
Kırmızı var mı hocam?
Sarı kart ne demek? Sarı kart ne demek?
Kırmızı mı? Kırmızı mı hocam?
Tartışmam, tartışmam.
Ne?
Evet. İkinci büyük tehlike Cüneyt. O pozisyondan 10 dakika önce ceza sahası yan çizgisi üzerinde veya biraz dışında Olcan'ın yine Gökhan Gönül'e yaptığı çok açık.
dinle Rasim. Dinle Rasim.
Faul.
Dünyanın her yerinde uzaydan bile görülecek faulü niye vermedin biliyor musun?
Faul.
Faul olmadığına inandığın için değil. İçeride mi dışarıda mı kararını veremedin.
Ondan kırmızı verme.
Şeyde kaldın.
İkilemde.
İkilemde kaldın.
Devam et.
İyisi mi oyna dedim. Bu ikilemde kalıp oyna dediğin an bil ki eyyam deliği böyle açılmıştır. Bak ilk defa seni hakemlik hayatında bu kadar ağır eleştiriyorum. Ben senin baban yarısı sayılırım, abinim, hocanım. Sen çok büyük hakemsin, dünya hakemisin, hiç lafım yok. Her maçında da sana bağıra ben dese bu akşam rezil maç yönettin. Bu akşam Fenerbahçe sana rağmen kazandı. Bu akşam tekrar ediyorum. Eyyam hastalığı başlamışsa dikkat edeceksin. Formsuzsan forma dikkat edeceksin. Ama eğer Başka işlere giriyorsan ihtimal vermiyorum, bundan sonra bana dikkat edeceksin. Böyle bir yönetim olamaz. İki şey ilk devre Emenike topu sağa çekiyor, sarı kartla Hakan Balta'ya verdin, tartışılır. Kırmızı da olur, sarı da olur, sarı verdin. Ondan dolayı fazla eleştirmem ama ikinci yarı Olcan'ın Emenike'ye ceza alanının hemen yarım metre dışında yaptığı harekete sarı vermek. Mesela bunu Dünya Kupası yapsaydı ilk uçakla İstanbul'a göndermişlerdi. Hele hele ondan önce acı olan şu. O pozisyonu bir metre dışarıda olsa çizgide car diye düdüğü çalacaktın. Ama 10 santim olduğu için ikilemde kaldın. İyisi mi dedim, penaltı mı değil mi? Oyna dedim, benim için bitti bu akşam maç. Sana rağmen Fenerbahçe kazandı. Sinan'a rağmen iştirak etmiyorum sana. Galatasaray ilk 20 dakika önemli pozisyonlar buldu.
Niye hocam? Evet.
Ama ikinci yarı 65 dakika, bir dakika. Bir dakika.
Tabii ya, böyle maç olur mu ya?
Tamam hocam.
65 dakika Fenerbahçe Galatasaray'ı hapsetmiştir.
Tamam. Olabilir.
Bütün bunlara rağmen dünya futbolunda bir gerçek vardır.
Olabilir. Olabilir. Evet.
Mesela Juventus Dinamo Minsk oynar.
Tamam.
Maça bakarsın Minsk maçına.
Tamam, tamam. Evet.
Juventus ablukayı alır.
Evet.
Doğru.
68'de golü atar.
Doğru.
Ama 90'da Minsk bir gol kaçırır.
Öyle bu gol olur.
Doğru.
Veya atabilir de. Bu bir takımın iyi oynayıp kötü oynadığına, baskı altında kalıp kalmadığına, yakaladığı veya kaçırdığı gol pozisyonlarından çok lokalizasyona bakmak lazım.
Hocam onları...
İlk 20 dakika seninle mutabıkım.
Bir dakika.
İlk 20 dakika kenara al.
Ben onları ikinci yarıyı da söylüyorum.
Bak ilk 20, ikinci yarı bayılttı.
Hocam bak ben... Ay bir dakika dur.
İkinci yarı bayılttı Sinan.
Bak ben onların hepsini söyledim. Bak.
Sabri, Olcan,
Ve Galatasaray.
Hayır hayır. Bir dakika dur.
iki bek bir orta sahaya geçmediler ya.
Bir dakika arkadaş. Ben onların hepsini söyledim size. Bir dakika. Bir dakika dur.
Neyi söyledin?
Fenerbahçe'nin bir dakika dur.
Sen bu akşam Galatasaray'ın oyununu mu beğendin?
Bir dakika anlatacağım size. Bir de anlatıyor.
Beğendim mi dedin?
Evet beğendim. Bir dakika dur.
Ben beğenmedim.
Hocam bir dakika dur. Bir anlatayım. İzah ediyorum ben. Bakın Galatasaray futbol takımı kendi sahasına hapsolmuş olabilir.
Evet, oldu.
Olabilir. Bu futboldu. Bu Fenerbahçe takımıdır. Yenilmek istemiyordur. Avantaj elindedir, kapanmıştır. İstediği pozisyonlar bulmuş mudur? Galatasaray'ın bunun kaç tane pozisyonu var?
Var var var.
Bir dakika dur, bir dakika.
Bana göre iki tane var.
4-5 tane var.
He?
İki tane var bana göre.
4-5
Olur mu iki tane
İki
tane var.
abi?
tane var, evet.
Karşı karşıya var, bilmem neler var.
Abi var abi var.
İki tane var işte. Burak Yılmaz.
Abi Selçuk'un pozisyonu var ilk maçın başında.
Ya bizim programda artık
Burak'ın pozisyonu var karşı karşıya.
Bir şey söyleyeyim. Abdülkerim hocam 4 tane pozisyonu var.
Dört tane beş tane dur. Bakın.
4 tane en az 4
Siz
Bir dakika dur.
pozisyonu var.
realiteler inkar etmeye başladı.
metreden atılan pozisyon
Arkadaşlar.
Yok hocam 4
sayıyorsanız ben bir şey demiyorum.
Bir müsaade ederseniz bak çok
tane pozisyonu var gerçekten.
40 metreden şut atmış adam pozisyon zannediyorsunuz.
kısa. Hayır net anlatayım ben Galatasaray'ı beğendim derken.
Sinan Engin adam gibi yorum yapıyor.
İlla işine mi geldi?
Arkadaşım bakın. Ben Galatasaray'ın futbolunu ben arkadaşlar ben de maçı seyrettim.
Maçı seyrettik biz.
Az çok biraz biz de anlıyoruz bu futboldan bir şey anlatıyorum.
Beraber seyrettik. En çok iyi anlıyoruz tabii.
Galatasaray'ın Bursa maçı vardı Türk Telekom'da. Pozisyonu var mıydı Galatasaray'ın?
Hayır.
He?
Hayır.
Var mıydı Galatasaray'ın? Ne oldu, maç kaç kaç bitti?
Hayır.
2-2.
Hayır doğru.
Berabere bitti değil mi? 2-2 bitti.
Evet.
Beraber. Ne oldu? Kim dedi Galatasaray, kimse bir şey dedi demedi. Fenerbahçe gibi ligin en güçlü takımıyla oynuyorsun. 4 tane net Saraçoğlu fobisi var. 4 tane net pozisyon yakalıyorsun. Bakın hocam 4 tane net pozisyon ne demek biliyor musun? Bu senin kötü oynadığın anlamında değil. Sen bakın maçı 1-1'de bitir. Bu bir stratejidir, oyun stratejisidir. Bunu yeri geldiği zaman Mourinho da böyle oynuyor. Guardiola da bu